Kırdın hatırımı, yedin ömrümü. Tövbe olsun daha aramam seni. Senin için boşa verdim gönlümü. Tövbe olsun daha aramam seni. Senin için boşa verdim ömrümü. Tövbe olsun daha aramam seni. Seherde ağlayan bülbüle döndüm. Hasretinle böyle yandım ha yandım. Seni hakikatli birisi sandım.
Şimdi arkadaşlar herkeslere merhabalar. Özal Durdu. Video girişini böyle yapmak istedim. Arkadaşlar bu gördüğünüz şu anki sistem MP3 çaların, yani ses bombasının iç parçaları. Bunlar iki adet hoparlörü. Bunun hoparlörün biri patlak arkadaşlar. Şu sağlam. Şu patlak olan arkadaşlar. Bu da boş kasası arkadaşlar. Bunu ben söktüm, aldım dışarıya. Gördüğünüz gibi boş kasa. Şimdi arkadaşlar <clears throat> şu da bir adet radyo. Bunu da az önce ben söktüm. Radyonun iç mekanizması burada. Bu çalışmıyor ama bilmiyorum niye çalışmıyorsa. Şu da radyonun hoparlörü arkadaşlar. Kendi hoparlöründen tam verim alamadığım için ben de radyonun hoparlörünü kullanmak durumunda kaldım. Bu 3 wattlık bir kolon. Bunlar kaç wattmış? Bunlar da 3 wattmış. Tam denk geliyor arkadaşlar. Tam denk geliyor. Tek hoparlör yetiyor zaten. Şimdi bir sesini açayım tekrardan. Bir adet de Arkadaşlar bunu Levent Usta'dan dün aldım getirdim eve. Çalışmıyor diye hurdalığa atmış bunu. Ben eve aldım getirdim taktım uğraştım çalıştı. Hatta kumandası bile bunun kumandası değil. Bunlar normal arabalarda kullanılan hani o 12 volt girişli olan USB'li MP3 çalarlar olur ya, onların kumandası ama buna uydu arkadaşlar. Şimdi bir kanal değiştireyim. Bakın. Kumandasını bile uydurduk. Sesini açayım. Birazcık kumandadan açıyorum. Malum kısık. Şimdi buradan ses düğmesi bu arkadaşlar. Şu gördüğünüz mavi sensör.
Gezmediğim doktor lokman kalmadı. Her yerden kesildi çare.
Şimdi arkadaşlar bunu bunun içine toplamayı düşünüyorum. Bakalım bunu nasıl yapabilirim, nasıl becerebilirim bilmiyorum ama bunu bu kasanın içine şu parçaları koyacağım. Bir de bu şarj gördüğünüz gibi arkadaşlar bataryalı bu. Kaç? 3.7 voltluk bir voltluk hoparlör. Şu an gördüğünüz gibi şarjdan çektim. Çalışmaya devam ediyor. İnşallah bataryası ölü değilse zaten bataryası da içine koyacağım. Bunu hem dışarıda hem evde kullanmak için yapacağım arkadaşlar. Şimdi tekrar da bunu şarja takayım. Bakın. Bu da cep telefonu şarjı arkadaşlar. Onu da ben uydurdum. Oldu. Evet, şu an şarja taktım.
Köyümüzden göçtük geldik şehire.
Ha baba ha. Biraz bizim havaları dinliyoruz. Bu da bir radyoydu arkadaşlar. Dediğim gibi söktüm.
Bacımın gözyaşı döndü neye yüreğe. Oğlum zengin arabaya bacım.
Evet arkadaşlar. Ben bunu bir toplayayım. Bakalım toplayabilirsem, bunun içine yapabilirsem. Daha sonra bittikten sonra belki sizler için bir video daha atabilirim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Özal Durdu yeni bir videomda daha karşınızdayım. Arkadaşlar sizlere bu videonun videosunu ben çekmiştim. Bu arkadaşlar MP3 çalardı. Yine MP3 çalar ama şu kasanın içindeydi. Bunun orijinal hoparlörlerini söktüm. İçini her şeyini çıkardım. Boş kasa. Bunu yere atıyoruz.
Bunun orijinal hoparlörü bu arkadaşlar. Normalde küçük. Bir tanesi patlak. Ben bunları iptal ettim. Zaten istediğiniz gibi ses alamıyorsunuz. Bu bir radyoydu arkadaşlar. Radyo kasası. Bunun içindeki hoparlörü kendi radyonun kendi hoparlörü 3 wattlık. İşte radyonun içi de bu. Bunu ben söktüm attım kenara. Bunun yerine arkadaşlar MP3 çaları yerleştirdim. Şurası kart okuyucu bölümü. Hem hafıza kart hem USB. Bunda sadece Bluetooth yok galiba, öyle tahmin ediyorum. Bluetooth olsaydı daha iyi olacaktı ama Bluetooth yok. Burası arkadaşlar anakartı. Yani amfi çıkışı falan olduğu nokta. Hemen altında şöyle küçük bir mavi batarya var. Batarya mevcut. Bunu da görmeniz için gösteriyorum. Şu ses açma kısmı düğmesi arkadaşlar. Şu an sesini açıyorum ama şansınıza şey gitti. Pili bitti. Fark etmiyor neyse. Bu da arkadaşlar şarj etmek için. Şimdi şarja takacağım. Şimdi bağlayalım şarja. Şimdi şarja takıyorum. Hop. Şimdi elektrik gelecek. Şimdi anda evet aldı. Şu an çalışıyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi el emeği, göz nuru, kendi yaptığım işte bu halde. Görüyorsunuz arkadaşlar. Gayet şirin, güzel bir şey oldu. Yani biraz acemilik var tabi ama yapacak bir şey yok. Ben de böyle yaptım. Evet. Video bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alet edevat edevat yerde. Bir de şöyle bir Levent Usta'dan yine hediye aldığım bir bu parça var. Tabi o parçayı da Levent Usta'dan aldım. Bir tane 5+1 aldım. Onu da sizlere daha sonra göstereceğim arkadaşlar. Şunun da bir videosunu çekeceğim arkadaşlar. Bu da regülatör. Onu da ben sizler için göstereceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere.